Merhaba, ben algoloji uzmanı Doktor Navid Atarod. Size bugün tetik parmak hakkında konuşmak istiyorum. Şimdi tetik parmak dediğimiz zaman elimizde parmağın takılmasıyla kendini gösterir. En sık baş parmakta görürüz ama diğer parmaklarda da gözükebilir. Bu avuç içinde tendon kılıfı böyle bombeleşerek tendonu koruyan böyle kilit tarzında bağ dokuları var. Bu bombeleşerek bunların içinde sıkışır. Özellikle hastalar sabahları kalkarken şu avuç içinde şurada ağrı hissedebilir. Parmaklarını bükerken takılıp kendileri açamayıp elle açmak zorunda kalabilir. Açarken de böyle bir tık sesi yapıp parmak açılır. Bu hastalarda fizik tedavi yöntemleri, mesela buz tedavisi, ateller uygulanıyor ama genellikle başarı oranları çok düşük. Altın standart tedavisi steroid enjeksiyonudur, yani kortizon. Biz bunu ultrason altında uyguluyoruz. Burada tendonun tam bombeleştiği, o kılıf içinde sıkıştığı yeri ultrasonla görüyoruz. Çok ince bir iğneyle avuç içinden girip o kılıfın içine girip çok az miktarda kortizon vererek oradaki ödemi, enflamasyonu, o tendonun bombeleşmesini çözmeye çalışıyoruz. Başarı oranı neredeyse yüzde seksen doksan civarında bu tedavinin ve yapıldığı zaman genellikle hastalar en az bir sene, bazı hastalarımız üç dört sene rahatlıyor ve bir daha problem yaşamıyorlar. Tabii ki eğer bu tedavi başarısızsa veya çok kısa süreli hastayı rahatlatıyorsa bu sefer mutlaka bir ortopedi uzmanına başvurmanız ve ameliyat olmanız gerekebilir. Ameliyat da çok basit. Zaten o tendonu koruyan o kılıflar küçük bir çizikle, küçük bir kesiyle kesiliyor ve tendon orada rahatlıyor ve bir daha da bir problem oluşmuyor. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer bu konuda daha fazla bilgi sahibi olmak istiyorsanız yazımı okuyabilirsiniz. Herkese iyi ve sağlıklı günler dilerim.